16 Kasım 2019 Siyaset Öğreniyorum. Gün 87, ders 137. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde olmayan bir olay yaşanıyor. Bir hafta 10 gün içinde 3 aile çaresiz yoksulluk sebebiyle siyanür içerek yaşamına son veriyor. Bir esnafın kasa fırlatmasını gündem yapıp iktidar devirenler tabii ki sessiz kalıyor ama benim üst düzey yöneticilerim ne yapıyor? Neden susuyor? Pardon. 400 kilometre öteden mahallelerde delege seçimleri nasıl kazanılır? Onun oyunlarını planlıyor. Doğal delegeyim. Kadıköy'de bir oyun var. Doymak bilmeyen hırslarınıza alın veriyorum, benim yerime siz atın. Hamiş, zaten zenginsiniz. Bindiğiniz arabaya Türkiye'nin en zengini de biniyor. Daha ötesi yok yani. Ama eğitim olmayınca, yaşamayı bilmeyince doymak da bilmiyorsunuz.